Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yan hesabım olan Serinkan'da kupa kasmaya çalışacağız. Arkadaşlar hemen şöyle size hesabımı göstereyim. Ee, Max yüksek kupası yedi bin yirmi beş, profilde gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar kartlar aslında max'tı ama on dört level olay geldikten sonra e, artık max değil ama kartlarımın yüzde doksanı on üç level. Arkadaşlar bu hesapta da e, kupa kasmaya çalışacağız sezon boyunca. Sizlerin e, önerdiği desteler ile veyahut da işte global oyuncularının farklı farklı desteleriyle kupa kasmaya çalışacağız. Hayırlısıyla bakalım. Evet, ilk rakibimizi buldu. beş bin yedi yüz bir kupa. E, şu anda iki nokta altı binici destesi oynuyorum. E, elim hızlansın istiyorum. Açıkçası böyle hızlı desteler oynamak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şöyle buz golemi atalım. Arkadaşlar siz de işte yani eğer e, profesyonel olarak bu oyunu oynamayı düşünüyorsanız mutlaka hızlı destelerle elinizi hızlandırın. Şöyle top atayım. Bakalım bu hesapta da e, bir kupa yolu yaparız. Şu an kartların levelleri tam max değil binici. Oo, sakin kanka. Direkt köprüden Pekka attı ya. Şöyle silahşör atalım. Şöyle gelin. Şöyle buz golemiyle sürükleyelim. Şöyle buz ruhu atsam hepsini al onların. Adam. Şöyle aa, haydutu görüyormuş. Tomruğu boşa attık arkadaşlar. Ben kule Pekka'yı görüyor. Haydut bir tane vuracak sandım ama e, sıkıntı yok. Bakalım bu hesapta iki nokta altı binici destesini maxlamayı düşünüyorum. Bu hesapta da işte kupa kasmaya başlayacağız. Yani başladık da daha doğrusu kupa kasacağız diyeyim. Yine böyle artık yedi K'ya mı gider, sekiz K'ya mı gider? sekiz K'ya belki biraz zor da bu hesapla. yedi K ve üstüne çıkmaya çalışacağım. Şöyle bir tomruk atalım. Buz ruhu atalım. Alacaksın değil mi silahşörü? Al. Al kanka. Cana bak. Neyse iyidir ya. Pekka'yı alırız diye düşünüyorum. Destemiz çok hızlı. Pekka'yı madara eder. Şöyle atalım biniciyi. Yarasası var şu an elinde. Yarasa atabilir. Haydut tamam, okey. Biraz geç attı yarasayı. Oha kanka, bu adam niye sürekli köprüden Pekka koyuyor anlamadım. Şöyle bir tomruk atalım. Hepsine birden gelsin. İskelet atalım. Şöyle bir buz ruhu atalım. Şöyle biniciyle Pekka'yı biraz çekelim. Silahşörümüze dokunma.
Arkadaşlar bu deste karşınıza illaki gelmiştir. Sizi <laughs> kanser etmiştir yani. Beni de gerçekten kupa yolunda bu deste çok kanser ediyor. Şöyle alev topu atalım. Kanka senin Pekka'larda ciddi sıkıntı var. Ben sana söyleyeyim yani. Bu adam köprüden Pekka atıp atıp duruyor. Gel şöyle. Şöyle buz ruhu. Oo güzel. Güzel tomruk. Şöyle top atalım. Ha, garanti maç bizde zaten. Sıkıntı yok. Adam kulemize vuramadı zaten. Güzel. İlk maçımız galibiyet. Adamda da ne inat varmış arkadaş. Yani karşımıza işte kasırgalı rakipler gelirse biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Onun dışında bilmiyorum. Tazı belki sıkıntı yaşayabiliriz. Pek zorlanacağımı sanmıyorum. Alperen geldi kankam. Türk. Şöyle buz ruhuyla başlayalım. Bu arada buz ruhum on üç level. on üç level olduğu için köprüden atıyorum. Çünkü e, şey e, rakibin de on üç level olduğu için kuleye varabiliyor ama rakip on dört olduğu zaman köprüden atmıyorum. Cellat. Vay. Alperen. Pekka'dır abi. yüzde yüz yani şu kartları çıkardıysa Pekka diye düşünüyorum. Alev topu. Balıkçı mı? Balıkçılık Pekka mı? Evet arkadaşlar şimdi silahşörüm on üç level olduğu için alev topuna tek yiyorum. Bu biraz kötü benim için. İnşallah silahşörü de en yakın zamanda maxlayacağım. Ondan sonra diğer kartları bir şekilde maxlarız zaten gelen etkinliklerden. Belki Pass Royale alabiliriz hesaba. Gece cadısı. Abi enteresan. Bilmiyorum. Atıcı. Ne destesi olabilir? Şöyle bir düşünelim. Mini pek. Ya dev dev destesi olabilir diyeceğim de. Dev mezarlık belki. Da ne alaka? Böyle buz golemi atalım. Alev topu. Şu tek yeme olayı gerçekten çok kötü. Bir an önce, bir an önce maxlamam lazım. Balıkçının döndü mü? Döndü. Evet, e, iyi hasar verdik aslında ya. bin beş yüz hasar. Maçı sürekli bu seviyede tutarsak maç bizdedir. Şöyle tomruk sallayalım. Arkadaşlar balıkçı kuleyi tuttuktan sonra iskelet atarsanız balıkçı kuleye vuramaz. Böyle buz ruhunu bir daha yolluyorum. Gece cadısı. Evet şimdi atağını yapacak. Elinde ne olduğunu göreceğiz. Dev diye düşünüyorum.
At kanka. Atmıyor. Golem. Abi. Golem sıkıntı. Şöyle silahşörle arkadan başlayalım. Golem sıkıntı. Atıcı var. Şöyle tersten binici yolluyorum. Şöyle buz golemi atalım. Şöyle topu atalım. Bakalım alev topu hangisine gelecek? Evet, silahşörü aldı. Ya gerçekten çok kötü şu olay ya. Silahşör hemen ölüyor. Şöyle buz golemi atalım. Ters taraftan binici. Akbey dur kanka. Evet vallahi güzel savunduk. on numara savunduk. Şöyle silahşör atalım. Cellat. Rakibin destesi gerçekten çok ağır. Bir türlü döndüremiyor. Böyle buz golemi atalım. Tekrardan bir binici. Şuraya buz ruhu. Oraya vurursam binici bir tane. Ah be. Şöyle buz golemi atalım. Şöyle bir tomruk. Şöyle buz ruhu atalım. Evet, tam istediğim zaman da golem attı. Bakalım oraya bir balıkçı gelecek. Aynen. Şöyle top dikelim. Güzel, bayağı iyi hasar verdik. Golemi de hiç kuleye yaklaştırmadık. Oo, sakin. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Direkt topu döndürmem lazım. Evet, döndürdüm. Abi bunu beklemiyordum. Çok kötü oldu ya. Alev topu yetiş. Mecbur atıyorum. İnanılmaz vurdu. Çok fazla vurdu. Tersten de mini Pekka vurmuş. Of, dur dur, kurtardık. Bir şekilde kurtardık. Bayağı bir hasar yedik ama. Böyle buz ruhu atalım. Ah be, bir tane ya. Lan Allah seni kahretsin. Alev topunu fail attım ya. Aga. Şöyle top atalım. İskelet. Şöyle ters taraftan yine binici. Şuraya bir buz golemi. Şöyle bir tomruk, bu sefer yemezler. Şöyle top atalım. Abi bir tane be binici. Bir tane be. Alev topu atıyorum. Döneceğim. üç x'teyiz. Alev topunu döndüreceğim büyük ihtimal. Şöyle buz golemi atalım. Şuraya bir tomruk. Evet, döndürdük. Eline sağlık Alperen kankam. Güzel maçtı. Orada bir yerde fena yakaladı beni ya. O e, topa, bir de top da on üç level, hemen ölüyor alev topuna. Orada beni bayağı iyi yakaladı. Ama bir şekilde kurtarmayı başardık orada. Bir de atıcı vardı arkada ya. Gerçekten zor kurtardık ama. Ivan. yedi bin yok beş bin yedi yüz doksan altı dev iskelet. Hmm. Bunun da kule on üç olduğu için köprüden buz ruhunu atıyorum. Bakalım nasıl bir destesi varmış.
Şöyle binici atalım. Tek atma. Tek atıyor. Bunun da alev topu tek atıyor. Arkadaşlar bu videonun altına yorumlarda kullanmamı istediğiniz desteleri yazabilirsiniz. Sizler için ben denerim. Evet, yanlış attık buz ruhunu. Bu biraz kötü oldu. Tomruğu da fail attık. Ama sıkıntı yok ya. Her türlü daha fazla hasar vermişiz. Domuz binici atalım şöyle. Oo, Elito Barbare. Adam Barzo çıktı beyler. Köprüden elit barbar. İlk oyunu indirdiğimde hatırlıyorum. Sakin ol. Sakin ol kanka. Şöyle gel. O zamanlar bait destesiyle oynuyordum. Ya adamlar şey yapıyordu. Direkt köprüden elit barbar atıyorlardı. Öfke basıyorlardı. Bir de ok atıyorlardı. Ben de o zaman bait desteğiyle oynuyordum. Roketi bir türlü tutturamıyordum. Çok hızlı geliyorlardı. Onu hatırladım şimdi adam köprüden elit barbar atınca. Evet, bu sefer şöyle binici atalım. Fişekçiyle de kuleyi uyandıralım buz ruhuyla. Güzel, tamam. Nice, iyi hasar verdik. İksiri mi kalmadı acaba? İksiri mi kalmadı? Bıraktı bence oyunu ya. Adam kanser oldu, oyunu bıraktı. iki nokta altı adamı gerçekten kanser ediyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi kanser ediyor ya. Şu an pek fazla metası yok ama yine bilmiyorum geçen sezon Oyasu ne yaptı? Top, top elliye falan girdi mi bilmiyorum. Evet, güzel maç oldu kankam. Eline koluna sağlık. Hemen diğer maça geçelim. Diego Lima. beş bin sekiz yüz yirmi iki kupası var. yirmi kupası var. Bol şans kankam. Oo, şöyle buz golemi atalım. Fake verdi ama yemedim. İnşallah logbait değildir. Logbait anti arkadaşlar. Şu prensli destedir inşallah. Ada. Ada. Güzel. İskeletle başlayalım. Tomruk atar mısın? Atmazsın kanka. Evet, ben sana bir tomruk atacağım ama. Tamam. Ee, bu desteği alırım diye düşünüyorum. Antiyim ya. Alev topu atmayacağım. Bekleyeceğim. Onun önüne muhtemeldir bir şey koyacak. Serseri. Oo, serserisi düşükmüş. on bir levelmiş. Şöyle buz golemi atalım. Oraya mecbur alev topu atacağım. Şöyle silahşör atalım. Silahşör hop. Abi seninle hiç polemiğe girmiyorum. Direkt tomruğu basıyorum abi. Uğraşamam. Evet, antiyiz arkadaşlar. Rahat bir maç olacak.
Evet, buz ruhunu evet şöyle atalım. Şu dartı da var ya. Köprüden atınca bazen tutamıyorsun. Çok hızlı geliyor şerefsiz. Bir tane vuracaksın. Bir tane daha vuracaksın mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Oo, alev topu atacağım oraya çünkü başka durduracak kartım yok. Şöyle buz golemine gelsen. İyi abi. Rahat. Arkaya attın, yemezler. Oraya ben bir de buz ruhunu atayım çünkü bak bak bak. Şeyim düşük ya. İskeletler düşük ya. Yiyemiyorlar şeyi. Fıçıyı yiyemediler orada. Şöyle binici yolluyorum. Tomruğu bastım. Serseri ya da çete atacak. Serseri attı. Oraya bir iki vuruşum var benim. Bir tane daha. Bir tane daha adam. Çok iyi. Şöyle alev topunu basıyorum oraya. Silahşörümü attım. Rahat ya. Savunması benim için çok rahat. Şöyle iskelet atalım. Tamam. Çok fazla demeç yemedik. Şöyle binici. Vay. Oo kanka. Kankam. Bak. Sen roketin kitabını yazmışsın. Gerçekten. Muhteşem roket. Ağlama kanka. Şimdi o roketi atarsam. Evet, maç bizde arkadaşlar. Rahat bir maç oldu. Arkaya attın onu. Şöyle silahşör atalım. Buz ruhu atalım. Abi ciddi olamazsın ya. Fıçıya bakar mısınız? Arkada silahşör yedi, buz ruhunu yedi. on dört level de bir hayvanımsı yani. Evet, güzel maçtı bu da. Kolay bir maçtı. yirmi dokuz kupa. Allah bereket versin. Hemen bir maça daha girelim. M C geldi. beş bin sekiz yüz elli dört kupadan. Güzel. M C kanka. Şöyle biniciyle başlayalım. Mini Pekka. Hmm. Şöyle top atalım. Abi gördünüz mü? Bakın topu normalde şu an doğru attım. Doğru konumda attım ama o yarasa iskelet fıçısını ittirdi. Şeye doğru, sola doğru ittirdi. Evet. Nasıl bir deste anlamadım. Şimdi Mega Şövalye destesine benziyor açıkçası. Ama Mini Pekka ne alaka? Belki adam almıştır yani, alt kupada bir şeye sinir olup almış olabilir. Şöyle buz ruhu atalım. Aldın mı? Almış. Adam.
Şöyle top dikelim. Şuraya bir silahşör. Şuraya bir buz golemi. Evet, rahat bir rahat bir şekilde savunacağız. Şöyle iskelet atalım. Evet. Normalde şi-, size şeyi gösterecektim de. Topla hem top hem buz ruhu ile anne kuleyi uyandırma taktiği Mega Şövalye'ye karşı ama döngü bir türlü şey olmadı. Ah be silahşör, bir tane vursaydın o hayduta. İnternet mi gitti, ne oluyor ya? Aga yakalandık. İskelet atamam. Normalde iskelet atacağım ama iskeletimin leveli düşük. Mecbur alev topu atacağım. Evet. Bakın bir iskeletin arkadaşlar on üç levelin. Çünkü şimdi ben iskeleti oraya atsam on dört levelle tam tek atmıyor on dört level iskeleti. O yüzden mecburi alev topunu... Vay. Bunu beklemiyordum kanka. Bunu beklemiyorum. İnternette bir sıkıntı var galiba şu an ya. Çözemedim. Şöyle alev topunu bekliyorum. Hadi oraya bir de iskelet fıçısı. Olsun. Oo haydut. Süper. Şöyle binici atalım. Şöyle bir tomruk. Güzel. Biniciyle defans yapmak deniyor arkadaşlar buna. Yani aslında iki nokta altıdaki en temel kural biniciyi rakibin iksiri yokken atmak. Yani iki nokta altıyı o şekilde oynayanlar gerçekten çok iyi oynuyor. Şöyle binici atalım. Buz ruhu. Evet, maç bizde galiba. Saldı adam da sinir oldu. Bu da sinir oldu. Vallahi kanser deste ya. Gerçekten kanser deste. Aslında arkadaşlar yani eliniz böyle hızlı deste oynamaya yatkınsa alt kupalarda gerçekten iki nokta altı çok iş yapabilir. Çünkü alt kupalardaki rakipler genelde böyle ağır desteler kullanıyorlar. Pekka, Mega Şövalye gibi bu tarzda. Gerçekten iyi oynarsanız iki nokta altı ile bu tarz desteleri gerçekten kanser edebilirsiniz. Hatta oyunu da sildirtirsiniz yani, onu size söyleyeyim. Kasırga aynı. Beklemesinden <laughs> belliydi zaten. Bakalım nasıl bir destesi var ama. Şöyle tomruğu bek... Oo, silahşör atalım. Barbar var, kasırgası var. Evet, bu da meta deste değil arkadaşlar. Rakibin hayal gücüyle meydana gelmiş bir deste.
Şöyle ters taraftan binici atalım. Oo kanka. Şöyle buz golemi atalım. Şuraya bir silahşör. İskelet sen şöyle gel. Buz ruhu. Allah belanı versin senin ya. Vallahi kasırgayı güzel attı. Yeter daha. Oğlum yeter ya. Şöyle top atalım. Binicisi de varmış. Alırız ya. Net en azından kartlarının ne olduğunu öğrendik. Savunurum. Şimdi. Evet yani. Biliyordum barbar atacağını ama maçı riske etmek istemedim. Böyle iskelet atalım. Vay kanka. Buz ruhu. Sen olmuştun abi, ben sana söyleyeyim. Şöyle tekrardan atağa çıkalım. Evet, şövalyeyi indirecek ama biniciyi indirecek sadece. Bir. Bir tane daha. Adam. Şöyle iskelet atıp top atalım. Şöyle buz ruhu atalım. Şuraya bir buz golemi. Evet. Muhteşem savunduk. Hemen koydum biniciyi. Barbar atacak. Bir tane vursun bana yeter. Kral be. Harbi diyorum kral ya. Evet, adam cellatı sürekli yanlış taraftan atıyor. Şöyle bir defa daha atağa çıkalım. Evet, bir tane vursun, kasırga atacak aynen. Evet, silahşörle başlayalım. Bak internette bir sıkıntı var. Şöyle topu attım. Buz golemini attım. Biniciyi de yolladım. Yarasa dur. Dur. Allah kahretsin, binici vurdu. Onun da binicisi vurdu. Şöyle iskelet atalım. Evet, tekrardan atağa çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi buz ruhu. Evet, bu atakta bir. Ah be, yine izin vermedi. Evet, kasırgasını kullandı ama. Şöyle buz golemi atalım. Biniciyi tekrardan atalım. Bu sefer alev topunu yapıştırıyorum. Kesin binici şey atacak. Barbar güzel. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Ya başta yediğimiz hasar bizi biraz yordu aslında. Maç daha rahat geçebilirdi. Neyse, güzel maçlar oldu arkadaşlar. Şöyle son adamın profiline bir bakalım.
Max kupası altı bin kırk bir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi bu benim yan hesabım. Eğer bana önerebileceğiniz desteler varsa yorumlara yazın. Eğer kartlarım da levelleri uygunsa, bunu buna müsaitse o kartlarla da oynarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.